Merhaba Efsane Haber izleyicileri. Bugün sizlerle Gelin dizisinin yeni bölümünde yaşanacak büyük olayları konuşacağız. Önceki analizlerimizde, Cihan'ın kalbinin durması olayını ve Hançer'in bu durumu hissetmesini beklediğimizi söylemiştik. Ancak telaşa gerek yok, doktorlar Cihan'a hızla müdahale ederek hayata döndürecekler. Çünkü Cihan'ın olmadığı bir senaryo düşünülemez, değil mi? Cihan ve Hançer'in ayrılmaması gerektiğini düşünenlerdenseniz yorumlarda kalp bırakın. Bakalım bu ikiliyi en çok kim seviyor? Yeni bölümde Hançer, Cihan'ın yaralanmasından dolayı kendini suçlarken, gerçekleri saklayan Beyza ve Mukadder'in sırları da açığa çıkacak mı? Cihan'ın iyileşmesiyle birlikte tüm oyunların su yüzüne çıkmasını bekliyoruz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bölümde Cihan, ciddi şekilde yaralı olarak hastaneye getiriliyor ve doktorlar durumunun kritik olduğunu belirtiyor. Mukadder Hanım bu acı haberle adeta yıkılırken, aslında oğlunun yaşadığı her şeyin ardında kendisi ve Beyza'nın planları olduğunu fark edecek mi? Çünkü ikili, Hançer ve Cihan'ın arasını bozmak için türlü oyunlar oynamış, Hançer'in eline verdikleri silah ise tam da Cihan'ın elinde patlamıştı. Beyza ve Mukadder'in oyunları yüzünden Cihan yaşam mücadelesi verirken, Hançer de bu olaylardan derin bir suçluluk duyacak. Ama Cihan'ın Hançer'e duyduğu sevgi ona güç vererek iyileşmesini sağlayacak. Cihan bu durumdan kurtulamazsa, ne Beyza ne de Hançer bu vicdan yükünü taşımayacak. Beyza, gerçekten Cihan'ı seviyor olsaydı, onun mutluluğu için bir adım geri çekilirdi. Ancak ne yazık ki Beyza, bu sevgiyi bir takıntıya dönüştürdü. Eğer Yonca veya Derya, Beyza'yı köşeye sıkıştırıp, eğer şimdi çıkıp doğruyu söylemezsen, yaptıklarının bedelini ödeyeceksin, diyerek onu uyarırsa, Beyza'nın oyunlarının da sonu gelebilir. Cihan'ın vurulmasının ardından olay yerine polis gelmemesi biraz şaşırtıcı, değil mi? Gerçek hayatta böyle bir durumda anında soruşturma başlatılırdı. Neyse ki, bu sayede Hançer tüm bu karmaşık duygularla baş başa kalmadan, Cihan'ın yanında olabilecek. Keşke vurulan Cihan değil de Beyza olsaydı ve böylece hamilelik yalanı da açığa çıksaydı. Her şeye rağmen Cihan için zorlu bir iyileşme süreci olacak gibi görünüyor. İzleyicileri bu bölümde oldukça duygusal sahneler bekliyor. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.